Sayın Protokol, değerli misafirler, Türk futbolunun unutulmaz isimlerinden Eskişehirspor'un efsane kaptanı ve yeşil sahalardaki üstün başarısını akademik alana taşıyarak futbol tarihine altın harflerle adını yazdıran, futbolun profesörü olarak adledilen maliye profesörü, iki kez Türkiye Lig Gol Kralı unvanını kazanan ve futbola kattığı değerle örnek bir isim olan milli futbolcu Profesör Doktor Fethi Heper'i kaybetmenin büyük üzüntüsünü yaşıyor ve anma törenimiz için bir arada bulunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, anma törenimize geçmeden önce sizleri Fethi HEPER anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Lütfen buyurun.
Girmiyor değil mi acaba? Caner abi, Caner abi. Elin giriyor abi. Kolun giriyor. Kolun, kolun, kolun giriyor.
Teşekkür ediyorum. Eskişehir ve Eskişehirspor'un unutulmaz bir parçası olarak her zaman kalplerimizde ve bulunduğumuz 20 Ekim 2012 tarihinde hayata geçirilen Tepebaşı Belediyesi Altın Ayaklar Projesi'nin gerçekleşmesinde çok büyük katkıları olan Profesör Doktor Fethi Heper'in ismi ve izi de artık tüm efsane futbolcularımız gibi bu alanda ölümsüz kalacaktır. Saygıyla anıyoruz. Sevgili konuklarımız, aileden oğlu Sayın Jeyan Heper'e söz vermek istiyoruz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle hepinize bu törene katıldığınız için çok teşekkür ederim ailem adına. Sayın Başkanım Ahmet Ataç, Sevgili büyüklerimiz, katılanlar, babamın arkadaşları, onu tanıyanlar. Bu fikir babamı çok heyecanlandırmıştı. Sayın Ahmet Ataç'ın, Başkanımız Ahmet Ataç'ın önderliğinde yapılan bu girişimde babam da bir rol almaktan çok mutlu olmuştu. Tek tek futbolcularla bağlantıların kurulması, onlarla o eski anıları bir araya getirmek, onları yaşatmak ve Eskişehir'de böyle kalıcı bir anı olarak şehre hediye etmek fikri babamı çok heyecanlandırmıştı. Hep gururla anlatır bunun yapılma aşamasını, anlatırdı bize bunun yapılma aşamasını, hayata geçirilmesini, açılış gününü. Çok güzel anılarını hatırlıyoruz. Burada bu konuşmayı yapmak çok zor ama bu hafta bize verdiğiniz yakınlık, destek, yanımızda olmanız, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim babamla ilgili ilk anılarım beni omuzunun üzerine alması, bana dünyayı yukarılardan göstermesi ve o sırada da ona olan yoğun sevgiyi hissetmemdi. Fethi Fethi diye tezahüratlar, ona gösterilen yoğun ilgi ve beni hep omuzlarında taşıması. Kardeşim Dali Heper Ertürk ve ben tüm yaşamımız boyunca babama layık olmak, onun bize açtığı bu güzel yolların üzerine bir şey ekleyebilmek için çalıştık. Geçen hafta sonu babamı kendi omuzlarımızda uğurlarken bize verdiğiniz destek, yanımızda olmanız bir nebze rahatlattı. O açıdan çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanlarımız, milletvekillerimiz, misafirlerimiz bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Eskişehirspor efsane futbolcularından kaleci Sayın Taşkın Yılmaz'ı davet ediyorum.
Sevgili dostlar, irticalen konuşmayı çok iyi bilirim ama böyle gidince zor oluyor. Bugün efsane takımın efsane kaptanını uğurlamak ve onu anmak için birlikteyiz. Eskişehir'in başının sağ olduğu gibi Türkiye'nin Fethi kaptanı dolayısıyla Türkiye'nin de başı sağ olsun. O bizim bir idealimizdi. O centilmen, o nazik, o duygusal yol gösterici kaptanın arkasından gitmek bizi her zaman mutlu etti. Hepimizin başı sağ olsun. Eskişehir'in başı sağ olsun. O bir efsaneydi. İnsanlar efsane doğmaz, efsane oluyor, ölür. Ama kaptan rahat ol, sen ölmedin, yaşayacaksın. Saygılarım.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ve yine konuşmalarını yapmak üzere değerli misafirlerimiz, Eskişehirspor efsane futbolcularından Sayın Hüdayi Doğu'yu davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli Fethi HEPER ailesi, konuklarımız, değerli spor adamları. Fethi HEPER abimizi burada Ayak İzleri projesinde anmak üzere toplanıyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Fethi Kaptanımız Eskişehirspor'un, Eskişehir'in, Türkiye'nin medarı iftiharıydı. O akademik kariyeriyle Türkiye'de futbol oynamış ilk profesördü. Milli takımlarda görev almış, Türkiye Futbol Federasyonu'nda görev almış. Sayın Ahmet Ataç'ın biz efsane futbolcuların kurmuş olduğu Profesyonel Futbolcular Derneği'nde iki defa yönetim kurulu başkanlığı yapmıştı. Anadolu Üniversitesi'nin Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nun kurucu başkanıydı. Bizlere futbol oynarken doğruyu gösterdi. Disiplini aşıladı bizlere. Mücadele etmemizi öğretti. Saha içinde ve saha dışında. Okuyun dedi. Okuyun dedi. Biz Fethi Kaptanımızın verdiği bu öğütlerle geride kalan gençlerimize, çocuklarımıza yürüdüğü başarı yolları anlatmak zorundayız. Anlatıyoruz da, anlatacağız da. Fethi Kaptan jübile yapmadı. Son veda maçında omuzlarında taşırken ayakkabılarını, futbol ayakkabılarını ben aldım. 13 yıl Eskişehirspor futbol hayatımda o ayakkabıları taşıdım, oynadım, gol attım. Hala da güzel bir yerde saklıyor.
Legends never die. Efsaneler asla ölmez. Saygılarımla.
Teşekkür ediyoruz efendim. Değerli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere Tepebaşı Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataç arz ederim.
Çok değerli HEPER ailesi, sevgili efsane takımının oyuncuları, spor camiası, spor muhabirleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla anıyorum. Tabii yapılan konuşmalarda Fethi Kaptan'ın çok özelliklerini anlattılar. Az bile yani onun üstünde bir takım özelliklere sahip olan bir kişiydi. Fethi Kaptan'la okul abi kardeşliğimiz vardır. Maarif Koleji'nde abim Engin Ataş'la beraber onlar ilk mezunlardı. Biz de üçüncü mezunlardık. Kolejde de en çok maç yaptığımız işte Fethi Kaptanların, abimlerin sınıfıyla bizim sınıfta. Dişe diş mücadele ederdik. Ama <clears throat> Fethi Kaptan'la o kadar çok anım var ki hangi birini söylesem diye düşünüyorum. Ben eğitimimi işte İstanbul'da yaptıydım. Bildiğiniz gibi takım 1965'te kurulmuştu. O dönemde ben liseyi bitirmiştim. İşte İstanbul'a gitmiştim. O 5 yıllık periyotta İstanbul'da geldikleri bütün maçlardan sonra onların çıkışını beklerdim. Hep beraber bizim bekar evine giderdik. Akşam masa kurulurdu. İşte 1-2 saat sohbet ederdik, gülerdik, oynardık. Sonra onlar otellerine giderlerdi. Bu o kadar çok tekrar etti ki bir geleneksel hale dahi gelmişti. Fethi abi biraz önce söylendiği gibi çok farklı bir insandı. Türkiye'de onun gibi işte sonradan akademisyenliğe giren profesör olan bir futbolcu olduğunu zannetmiyorum. Duymadım da. 1970'te askerliğe gidecektim İzmir'e, Sahrasiye'ye, Yedek Subay Okulu'na.
O gün, gideceğim günde Eskişehirspor Altay maçı için İzmir'e gidecekti. Bana dediler ki bavulu al gel beraber gidelim. İşte onların otobüsüne atladık, beraber İzmir'e gittik. O gece cumartesiydi, o gece İzmir'de yattık. Ertesi sabah işte Altay maçı oynandı. 0-0 bitmişti galiba, Taşkın hatırlar. Sonra beni askerinin kapısına bıraktılar. Ben askere, onlar da Eskişehir'e döndüler. Tabii bugüne kadar aramızdan çok ayrılan sevgili dostlarımız oldu. İşte Sinan Allaç, rahmetli Necdet Abdurrahman, Küçük Burhan, Faik abi, Metin, Süreyya abi, Agop Mehmet.